Arkadaşlar merhaba. Videoma hoş geldiniz. Daha önce arşivimizden, eski arşivimizden video yaptığımız çarımızda bugün alt yapısını hazırladığımız simyalarımızla birazcık kumar yapacağız. Bir bakalım ne kadar şanslıyız. Zaten daha önceki Türkiye serverındaki videomuzda da çarımızı bu şekilde kar ederek antika yapıp paralar kazanıp çar dizdiğimizi söylemiştik. Yani bunun için önemli olan şey çarımızda en az bir %200 site eldiveni düşürme şansı veren, %200 düşürme şansı veren site eldiveninin olması gerekiyor. Eğer metinden de eldiven düşürebileceğiniz bir yan çarınız varsa bu da büyük bir avantaj. Ben Türkiye'de 90 map'inde eldiven düşürüyorum. Bu çarda da 90 map'inde eldiven düşürmeye başladım. Çarlarıma takıyorum. 300 düşürmeyle ikinci köyde, tapınakta, kulede ETP kasıyorum. Sonra banka depodan asıl çarlarımı atıp böyle biriktiriyorum. Sonra basıyorum. Türkiye genelinde söylüyorum. 15-20 won kar. Birazcık burada biriktirdim çünkü boş zaman yakalayamadım. Daha önce hazırlayacaktım bu videoyu. Ama birazcık çok birikti. Bakalım Türkiye fiyatlarına göre yorumlarız işin sonunda ne kadar kar edeceğiz. Öncelikle en ucuzdan başlıyorum basmaya. Grena'dan seri bir şekilde. Ucuzdan pahalıya gidiyorum. En sona Yakut'u bırakıyorum antikada. 4,5-5 won arası yapıyor Türkiye'de ama son yaptığımda 4 won 60 M'den satamadım. Halen duruyor bir tanesi. Bakalım bu da kaç tane antika çıkaracağız. 20 won'da geçtiğimiz oluyor bazen. Şanslıysak. Grena'yı bitirdik. İşlenmemişti. Az kaldı. Yontulmuş da bu kadar. Grena elde ettik. Deneyeceğiz birazdan onları. Şimdi Safir'e geçelim.
Yani ETP çarlarımızı ikinci köye otoya koyuyorum. Yandan sohbet, muhabbet, işlerimi hallediyorum. Tapınakta kasarken biraz tabi tapınak ve kulede rahatsız edenler olabiliyor. Ne yazık ki çok psycho insanlar var bu toplulukta. Özellikle kulede üst kata atınca biz yeniden girdiğimizde alt katta birisi geliyor. Ve ben buradaydım zaten diyor. O da bir saçmalık oluyor. Biz zaten saatlerdir oradayız ama adam ben buradayım diyor. Öyle bir sorunlar yaşıyoruz. Bir de C atmak da problem şimdi. Tamam polemik yapmak, kaos yapmak istemeyip C atmak istesen oyun işlemci veriyor. Tekrar geç çık. Grenada'da yontumuşa bu kadar geçti. Onun için ikinci köy en rahatı gibi 75 güzel diyorlar ama ben daha 75 denemedim. 75 ETP çay kasacak kadar vaktim olmuyor. Bizim gibi emektar insanlar. Yani bu çarı ben 99 zamanında, şu an 90 oldu. O yani 99 döneminde 81 atarken XP yüzüğü bile basmadım yani. Yüzük bile kullanmadım. Birazcık sürgünün buz golem kısmında 81'e zorladım. Tabii 79'dan 80'e biraz kalmıştı. Sonra Türkiye serverında sürgünde 95 attıktan sonra dedik oradaki BK ETP kasarken yandan bunda 90'a atalım da ölüm gibi ya. O da etkinlik sunucusunda kasmaya benzemiyor cidden bu devirde çar kasmak. Eskisi gibi genç de değiliz ya. Yani doğrusu otoya bırakıyorum. Potunu sadece basıyorum da arada skill vuruyoruz tabi. Evet. Bunda da yeşilde de yontumuşa bu kadar geçti. Şimdi 10x'e geçelim. Önce işlenmemiş tabii ki sıradan gideceğiz.
Ya ben Metin 2'yi internet kafede ilk deneyen insandım. İnternet kafeyken internet kafe vardı. Komşumuz abi yükledi Metin 2'yi bilgisayara. Burak bu tutar mı diye bana bir ilk bakış yaptırdı. Sonra ben aslında Knight'çıydım. Knight oynuyordum. Yani Türklerin dediği tabirle Knight. O zamanlar saçma geliyordu dışarıdan. Sonra birazcık ısrardı. Ama işte bilmediğimiz için o zaman şifreyi kurduğumda Malazgirt seçili geldi. Bastık, şifre kurduk. Malazgirt'te başladık. Ne bayrak seçtik ne bir şey. İlk nickim zaten tabii ilk çarım da bu değil. Yan çarım aslında. Ninja. Genel bir video yaparız onunla ilgili gene. Aha. Onda da 47'ye kadar kasıp 47'den sonra oyunu chat gibi oynamaya başladık. Bir hikayeden sonra savaşçıya geçtik. Bunun hikayesini de anlatırız ileriki süreçte. Yani birazcık ruh halim ve sesim yorgun veya moralim bozuk olabilir. Çünkü Fenerbahçe bizi <laughs> silkelemeye devam ediyor hayatta. O yüzden sesim birazcık keyifsiz gelebilir, kusura bakmayın. Neyse devam edelim. Şimdi elmastan gidelim. En zor elmas geçiyor benim simya denemelerimde. Birden fazla, yani ikiden fazla. Genelde ben işlenmişleri doldurduğumda simya kumarımı yapıyorum bu arada. Dediğim gibi bu birkaç gün bekledi işlerimin yoğunluğundan. Bugün çekeyim, yarın çekeyim falan derken biraz çok birikti. Evet, şimdi elmasımızı da bitirdik. Yontunmuşa bu kadar geçti. Yakut'a geçiyoruz. Yakut'ta birazcık acele ettik ama olsun. Neyse şimdi işlenmemişleri önce basalım.
En fazla 2 tane antika yakut elde ettim şimdiye kadar. Tabi dediğim gibi işlenmemişler birikince bastım hiç. Hiç 3'ü görmedim. Bugün 3'ü görür müyüz bakalım. 2007-2008'den beri oynadığımız server bize yardım edici olur mu bu konuda, şans konusunda? Doğrusu bu çarda çok şanssızdım. Süperisi 9 bile basamıyordum ya. Yani bir item bastığımı hatırlamıyorum iyi. Sadece artı 7 çeliğe 2000 HP Efsun getirmiştim, o kadar. Tamam. Şimdi yontulmuşlara geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yontulmuştan devam ediyoruz. Yine oyun ucuzdan başlıyoruz. Grena'dan. Pardon. Türkiye sunucusunda da son halimle ilgili bir video atarım yakında. Oyunu keyfi oynuyorum arkadaşlar. Yani taktığım kuşaktan da belli oluyor. Öyle görüntüye falan çok önem vermiyorum. Ben 2007-2008'de maviyi basmanın keyfini yaşayan insanlardanım. Kule önlerinin, oyunlarını, iyi loncaların, lonca savaşlarının tadını zamanında Evet, yontulmuştan sonra da Ender'e bu kadar geçti Grena. Şimdi Safir'e geçelim. İşte dediğim gibi zamanda yaşadık. Hani <laughs> en kralını yaşadık. Öyle bir tabir var ya sosyal medyada. Yaşadık, en kralını yaşadık. Evet, antika safire, ender safirlerimiz de bu kadar. Şimdi Yeşim'e geçelim. Yeşim Onyx fiyatları bazen değişik olabiliyor sunuculara göre. Ben Türkiye serverına göre yorumlayacağım hemen. Sonra satışını tabii Türkiye serverına göre yapmayız. Bu da amacımız zaten nasıl gelir elde ettiğim.
Ama yavaş yavaş yeni çağımızın yani simya kuşak şeylerini çarımda görürsünüz yakında Türkiye'deki çarımda. Simya kuşak yavaş yavaş envanterimize girmeye başlıyor. Evet, Yeşim Ender de bu kadar çıktı. Şimdi 10x'e bakalım. Başaramayacağız. Yani bir seriye başladı mı başarısızdı, başarısızdı. Sonuna kadar böyle sıradan gidiyorum. 10x'te de bu kadar deneme şansımız var. Antika'da bir tane önceden basmıştık. Şimdi elmasa geçiyoruz. Elmas benim sanırım en şanssız olduğum simya. Yani iki tane çok nadir çıkıyor. Grenelle Safiye'de problem yok. Bence at yapıya göre biraz şanssızız gibime geliyor ama hayırlısı. Şimdi Yakut'un da Ender'e geçişine bakacağız. Sonra yine en ucuzdan sırayla antika basımı gerçekleştireceğiz. Bakalım ne olacak. Mortingenstein olmayız inşallah. Zannedersem yine en fazla 2 yakut çıkacak. Evet. Ender'e de bu kadar yakut geçti. Daha önceden bir antikamız yok gördüğünüz gibi. Evet, şimdi antikaya geçelim. Antika denemelerine.
Arkadaşlar Ender'e geçerken bir AA kısmı var videoda. O kısımda kulaklığım çıkıyor da o yüzden AH yapıyorum. Yani Lonca Savaşları'nda kralında yaşadık diyorduk orada. Kusura bakmayın, orada bir tekrardan durdurup başlattım. Şimdi ucuzdan pahalıya yükseltmeye devam edeceğiz antikaya. Öncelikle Grena'dan başlıyoruz. Önce paramıza bakalım. İki tane deneme şansımız var. En aşağı. Evet, yandı. Evet, çok şanslıyız gerçekten. Evet, Grena antika çıkmadı. Teşekkür ediyorum simyacı amcamıza. Şimdi Safir'e geçiyoruz. Allah razı olsun diyoruz. İki tane safirimiz antika oluyor. Bir won ondan sonra hesaplasak Türkiye serverına göre 1 won'la 1 won 10 M arasında değişir fiyatı, 2 won 20. Şimdi yeşime bakalım. Teşekkür ederim Allah'ım. Geçti. Başarısız. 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 Buradan da bir tane antika yeşim aldık. Bu da 1 won 35 M yapıyor. Yani 3 won 35 M elde ettik şu ana kadar. Grena, Safir ve Yeşim'den. Şimdi 10x'e bakalım. 10x antika'yı da 1.25'ten hesaplayalım. Teşekkür ederim Allah'ım. Aa, olmadı gene. 1.25'ten hesapladığımızda 4.60, 4 won 60 M oldu toplam. Yani neredeyse Türkiye'deki bir antika yakutu alabildik şu ana kadar.
Şimdi yeşimi denedik. Sıra 10x'te. 10x'i bastık zaten. Sıra elmasta, pardon. Elmas zaten geçeceğini düşünmüyorum. Yani acayip şanslıyız. İnanılmaz şanslıyız arkadaşlar. İki tane çıktı. Bunları da 1.60'dan hesaplasak 3.20, 7.60, 7.80. 7 won 80'e. Şimdi antika yakutlara geçelim. Önce bir kontrol edelim. Ben birazcık kontrolcüyüm sürekli. Evet. Antika Yakut'un ilk denemesi şaşırmadım. İkinci denemesi geçti. Evet, iki tane antikamız oldu. 3 olmadı. Dediğim gibi her zaman 2. Yani şurası yuvarlak hesap 9 won 20. Burası 3.20 üstüne. 12 won, 12.40, 13.35, 12.40, 13.75. Bunları da bir won'dan hesaplasam yine bir 15 won kar. Arkadaşlar merhaba. Bir de şimdi bir tane ruh taşı okuyalım. 3 yönlü G2 yapalım. Başarılı. Video şansımız bu da tuttu. G2 oldu 3 yönlü. Evet arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Dediğim gibi bir tane asıl çarımız olacak. Bir tane asıl çarımız olacak. Nesne Market'ten 200 düşürme şansı veren eldivenimiz olacak. Bunu app kuponuyla veya şahsi paranızla app alıp elde edeceksiniz. O asıl çarınızla eldiven düşürebiliyorsanız düşüreceksiniz. 300 yapacaksınız düşürme şansını. İkinci köyde ben hem mavide hem kırmızıda tecrübe ettiğim için mavide DK düşürme şansı var benim kastım uşak slotunda. Bunlar 15-20 M para ediyor. Yani günde bir iki tane de DK düşürse yanında ilk para bırakıyor.
Metin keserek de ETP kasabilirsiniz Türkiye gibi etkinlik sunucularında. Etkinliğin hem etkinlikten yararlanabilirsiniz, hem de ETP'sini kapatabilirsiniz. Yanında BK da çıkarabilirsiniz. Zaten tak çıkar eldiven biliyorsunuz 200 düşüm, pardon, asıl çarınıza kasacağın çıkar elde edeceğiniz eldiven. Sonra yani benim gibi yaparsanız daha iyi. Birazcık işlenmemiş de bekletip sonra basıp 15-20 won net kar bırakıyor. Bugün 10, yuvarlak hesap 17-18 won. Tabi Türkiye fiyatlarına göre kar ettik. Buradaki amacımız benim nasıl kar ettiğimi veya nasıl oyunda yan kastığımı gösteren bir videoydu. Umarım sıkıcı olmamıştır. Birazcık ülkemizin içinde bulunduğu şartlardan TC vatandaşı olarak beni anlayacağınızı zannediyorum. Affınıza sığınıyorum. Bir daha üstüne Fenerbahçe, bunun üstüne attık. Ne yapıyoruz? Yorumu size bırakıyorum. Hak verirsiniz zaten, son senelerde bayağı başarısızız. Affınıza sığınıyor ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler. İzlediğiniz süreye göre iyi akşamlar. Hoş, iyi vakitler geçirmenizi diliyorum ailenizle ve sevdiklerinizle beraber. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
Kaçmadan solmuş geriye kahırdan başka ne kalmış? Bir.